Bu bir belgesel fotoğraf çalışması. Sergiye başladığımızda bir atölye çalışması olarak başladı. Tülin Şahin Okay, Selda Aktay ve ben üç kadın fotoğrafçı olarak bir konu arayışına girdik. Söz konusu belgesel fotoğraf olunca bir dert, bir itirazdan söz etmesi gerektiğini düşündük ve Barış Mahallesi'ndeki kentsel dönüşümle ilgilenmeye başladık. Ama kentsel dönüşüm çok çalışılan bir konu olunca bağlamını kentsel dönüşümün derinleştirdiği yoksulluk üzerinden kurmaya karar verdik. Çünkü kentsel dönüşüm bir şekilde birilerini memnun ederken o alanda yerleşen kiracılar açısından zaten alt gelir grubundaki insanların oluşturduğu bir profil Barış Mahallesi. Orada yaşayan o alt gelir grubundaki dezavantajlı gruplar bu defa daha da yoksullaşarak, cüzi kiralarla oturdukları bu alanlardan uzaklaştırılıp kentin çeperlerine itilerek daha farklı sorunlara ve derin yoksulluğun daha da derinleşmesine neden olacak bir kentsel dönüşüm kararının içinde nerede duruyorlar bunu görmek istedik.
Üç kadın arkadaşımla beraber yaptık çalışmamızı. Fevziye Yürek ve Selda Aktay'la birlikte. Bu çalışmada kentsel dönüşümün görünmeyen bir yüzünü anlatmaya çalıştık. Görünmeyen hayatları öne çıkarmaya çalıştık. Bu çalışmanın bir önemi de elbette kadın fotoğrafçıların bir arada yaptığı bir çalışma olması ve kolektif bir çalışma. Başından sonuna kadar çekimler, gitmeler, gelmeler, teknik işler, video gösterimi, bunların hepsini biz kendimiz hazırladık. Tabii ki sergi hazırlıkları dahil. Bu yüzden bunun da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu kadınların kolektif ve bağımsız olduğunu da vurgulamak gerekiyor. Barış Mahallesi'nde yaşayan halkın derin yoksullukları sebebiyle hangi koşullarda, nasıl ortamlarda, hangi yollarla yaşamaya çabaladıklarını, sosyal dayanışma biçimlerini, ürettikleri ortak çözüm kültürlerini yansıtmak ve kentsel dönüşümün üzerlerindeki etkilerini ifade etmek için mahalledeki bazı karakterleri de hikaye olarak ele aldık. Fiko da bunlardan biri. Asıl olanın insan olduğu, mekansal adalet, eşitliğin sağlandığı, sosyal olanakların ulaşılabilir olduğu kentlerin hedeflendiği hümanist, eşitlikçi projelere ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Ve biz de bu Semt-i Çukur belgeseli örneğinde bu çalışmamızda kentsel dönüşümün medyada görünmeyen yüzü olan gerçek hayatların gerçek hikayelerini tarihe not düşmek istedik.